Diğer doğal afetlerde görev yapan çok fazla açılarda bu iş yaptınız. Allah hepinizi muvaffak eylesin. Allah afatlardan da afetlerden korusun memleketimizi inşallah. Hayırlı olsun. Kardeş bir ülke ve orada yaşayan kardeşlerimiz de aynı şekilde bizler için çok değerliler. Tarihten, kadimden bu yana Pakistan devletiyle ve Pakistanlı Müslüman kardeşlerimizle, vatandaşlarıyla çok yakın ilişkilerimiz var. Biz dara düşsek onlar her zaman yanımızda. Daha Kurtuluş Savaşı'ndan bu yana, Osmanlı'dan bu yana. Onlar dara düştüğünde de biz onların yanında olmak durumundayız. İçişleri Bakanlığımızın, Cumhurbaşkanlığımızın koordinesinde, talimatlarıyla, organizasyonlarıyla biz de Erzurum olarak 5000'in üzerinde koli ve diğer yardımlarla onların yanında olmaya gayret ediyoruz. Bu organizasyonu yapan AFAD İl Müdürlüğümüze ve katkıda bulunan sivil toplum kuruluşlarımızın hepsine ayrı ayrı, Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere bütün ilçe belediyelerimize, hayırsever iş adamı kardeşlerimize şükranlarımı sunuyorum. Allah bizleri bütün hem memleketimizi hem de bütün insanlığı bu afetlerden, doğal afetlerden korusun. Afet olduktan sonra da tabii ki bizlerin birlik ve beraberliğini bozmasın ki bu yardımlaşmalarda devam etsin. Allah hayrımızı da kabul eylesin.
المؤمنون إخوة. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين.
Onların bu vesileyle ölmüşlerine rahmet eyle. Rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle. Geride bırakmış oldukları ailelerine sabrı cemil nasip eyle.